Enes nereye götürüyorsun bizi?
Çekiyoruz kendimize.
Soldaki şeye.
Emin misin ona gittiğimi?
Ama götüremeyeceğim biliyor musun?
Canım bitiyor.
Evet abi. Yanlış tarafa doğru çekiyorsun küreği çünkü.
Nereye çekeyim? Al.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Isırma ısırma ısırma ısırma.
Enes uzaklaşıyoruz.
Isırıyor ısırıyor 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 ısırıyor.
Isırma ısırma ısırma.
Aldım bir parça.
Aa! Oh yetiştim.
<laughs> Çıkışta bekliyor seni. Oy.
Batırıyor lan seni belki.
Belki yakala.
Aa ısırdı bir tane.
Aha geliyor geliyor. Hoppa.
Ya ne yapıyorsun abi önümde?
Ya bir salak şey.
Abi bu...
Ya bu gemi niye devamlı bu tarafa doğru uzuyor?
Abi pedi yok abi.
Aha geldi. Lan bırak bırak. Lan burnumu bırak. Allah iç... aşağı düştüm.
Berke trollüyor bu arada.
Lan bırak lan.
Fena trollüyor oyunu.
Onur ne yapıyorsun?
Kaç.
Ben kırıyorum orayı. Görüşürüz.
Eee.
Berke burayı kırsam üzülür müsün?
<laughs> Nereye?
Burayı.
Hayır kırma oğlum, ne kırması?
Ben bana
Enes bir kırsana ne olacak çok merak ettim.
Abi trollüyor ama böyle bir şey yok bu arada oyunda. Bu ne? Al.
Abicim geminin kıçı oluyor da burnu niye olmuyor?
Kıç olmuyor ki. Nereden çıkardın kıç olduğunu?
Nasıl geminin?
o burnu doluyor ki.
Ben de onu diyorum işte.
Tamam da bu burun ne? Geminin adı Laskopat mı ya?
Evet. <laughs> Laskopat geminin adı.
Laz müteahhitin gemisi.
Niye bu kadar şey yaptınız abicim? Lazlardan utanıyorsanız söyleyin.
Tanıyor.
Bende lazım.
Bakları istiyordum zaten.
Baksana abicim, şu burun sayesinde gideceğim, şu varili alacağım şimdi. Çünkü bilmiyorsun nereye gideceğini bak.
Ne oluyor?
Ben de buradan burun yapıyorum ya. Çıkın.
Oo.
Bana da yapsana bir burun ya Enes. Ben de oradan tutayım.
<laughs> Abi gerçekten çok troll oluyor bak ben söyleyeyim.
Lan hayır hayır yeter trollemeyin bak. Ha bak hiçbir şeye varamıyor sonra yine.
Vallahi mükemmel bir müteahhitlik ürünü sergiledim burada.
Ya bu buraları kim kapattı?
Flower.
Susuzluktan geberiyorum.
Sarı çiçek.
Hayır
Bunlar kim ismi
Karpuz
çiçekler.
yazmıyor.
verebilirim belki.
Aman! Berke ölüyor köpek balığına.
Lan oğlum köpek balığı içimde kal... Ne oluyor lan?
Ne?
Aha. Bu ne? Adaya girdi köpek balığı.
Köpek balığı içime gir... Ne oluyor ya?
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Abi.
Ne?
Berke ananas ister misin?
Ne?
Yuh.
Ne?
Yuh artık yani Chris sen de.
Ananas.
<laughs>
Pa <laughs> pazardan mı? <laughs>
<laughs> Ulan ya uzattıkça
Oo.
İsteyene, isteyene
uzatıyor.
Su, su lazım arkadaşlar, öleceğim yoksa, bekleyin.
ananas atılır arkadaşlar.
Koydum koydum koydum.
Bu ne abicim, ben buraya Yasuo alacağım. Ne olursa olsun Exhaust oynayacağım muhtemelen de bakalım.
Yok.
Al işte.
Belki bu oyunda kaybedersek ben bir şey demiyorum ya.
Galiba Ignite oynamam lazım ceset bunu.
Bu oyunu kazanmamız lazım artık.
Ceset matchup'ım çok zor.
Yorumlarsan şu hareketi seviliyorsun.
<laughs> Bildiğin gibi değil.
Ya belki hep bunu diyorsun ama ya. Bir kere de iyi maç yapalım ha.
E oğlum e ne yapayım? Hep counter pick atıyorlar, ne yapayım?
E bir, bir kere de iyi maç yapalım abi.
E Yasuo alıyorum, Darius adam, ne yapayım? Gideyim tryhard gibi Aatrox mu pickleyeyim? Irelia mı pickleyeyim her oyun?
Evet.
Hayır.
Sen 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 yayıncı değil misin abicim?
<laughs> Evet, eğleniyorum işte.
E, bir de izleyenler ile mi?
Nasıl eğlenmiyor? Eğleniyor musunuz chat? sekiz yüz K Yasuo görmek eğlendiriyor mu? Söyleyin.
E herkes evet diyor işte.
Ne kesin.
E herkes evet diyor, bak chat'e.
Şimdi sen smurflesen oyunu hem sana YouTube content çıkacak.
Oğlum ben e-sporcu muyum? Oyunu on beş sıfır on beş sıfır gideyim her oyun.
Ne alakası var canım e-sporculukla?
E tamam. Her oyun iyi oynama zorunluluğum nereden kaynaklanıyor?
Her oyun değil zaten. Bazı oyunlar abicim.
<laughs> Zaten bazı oyunları iyi oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir şey böyle ya? Ligde pro oyuncu olup sıfır on beş giden sen değil misin? Neyin öğütünü veriyorsun burada?
Abicim yani ağzı olan konuşuyor. Ben sadece sana söyledim. Dediğimi yap, yaptım yapma abicim.
Allah Allah. Kaori'den tek yerken böyle demiyordun ceset.
Ne diyordum ya? Hiçbir şey demedim ki. Aa tek yedim diyordum. O tek yerken.
Yo, bir daha vur diyordun.
Ne?
Öyle diyordun. Şunu mute'layalım. Adam you are permabanned yazdı Yasuo tap alınca. Neden bilmiyorum. Abicim bu ne ya? Yine gank yedik ya. Abi level iki niye top'a koşuyor bu jungle'lar blue red alıp ya? Abi niye yani? Niye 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 ya? Allah Allah. Zaten oynadığımız maça bak ya. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ben de jungle'ıma diyorum ki top'ta gank'e ihtiyacım olacak diyorum. O da top, top side başlıyor o yüzden. Yakaladığı an bayıltır şu an beni.
Ne?
E attığın. Abi vallahi nefret ediyorum böyle oyunlardan ya. Çok basit ya. Çok basit. Çok basit. Yani normalde çok basit. Al hadi, nasıl oynayacağız bu lane'i şimdi? Ben mid'e koşuyorum ya. Yapacak bir şey yok şu an buraya. Aa bu var. Fıtı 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 fıtı.
Çıkalım hemen. <laughs>
Of. Yani şuna bak, şuna bak. <laughs> Abicim gelecek misin artık? <laughs> Daha, daha ne olması lazım? Daha ne olması lazım ya? Daha ne olması lazım ya? Evet, Crab'i de alamadık. Lee Sin geldi aldı hemen. Ki Lee Sin de korktu biliyor musunuz? Gragas arkasındadır bunun dedi. Ama değildi. Nereden bilsin Gragas'ın arkamda olmadığını? Niye? Çünkü olması lazım mantıken. Ama işte Lee Sin de dedi. Oradadır dedi. Ama değildi. Ne yazık ki.
Hüzünlü bir hikaye gibi anlattın.
Hüzünlü hikaye çünkü. Bir gank denemesi gitti bota. Dive yediğim an kudururum bu arada, söyleyeyim bak şimdiden. Dive yediğim an ağlamaya başlıyorum, şimdiden söyleyeyim.
Dedi. Hayır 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 ağlama. Sil gözyaşlarını artık.
Ben üç level'ım, adam altı level. <laughs> Evet ben öldüm.
Ya belki ama ya.
Ya abicim ama lütfen yardım çağrıma biri cevap versin ya. <laughs>
Belki dayan. Ben geleceğim. Lan pushlasana burayı. Lane'i bırak gitti adam. What the fuck?
Abi.
O Drake aşkına bak, adam lane'i bırakıp gitti.
Of. Dur Joe dur. Artık tapa gank de atılmaz. G G top lane.
Dur dur, geliyor geliyor. Gank'e geliyorum şimdi belki.
Hayır hayır gelme. Abicim ya vallahi bak yani yapmayın şunu ya. Ya yapmayın şunu ya. Gerçekten bunu yapmamanız lazım ya. Şimdi burada benim yapmam gereken şey wave alma pahasına ölmek.
Kaptan ne yaptık ya?
Abi jungle'ların bu kadar beyinsiz olmaması lazım ya.
Ne? Eyvah. Bir dakika. Bir şey sorabilir miyim kızmayacaksan?
Evet dinliyorum.
Niye on bir farm var? on ikiymiş pardon.
E dedim ya sana demin dokuzdu. E alamıyorum, gidemiyorum lane'e, anlatamıyor muyum gidemediğimi? üç wave dört wave stackliydi, dive yedim, ne yapayım?
Ben, ben pek anlamadım. Ultimi aldım.
<sighs> Evet bir daha dive yiyeceğim muhtemelen. Yediğim an oyun tesel yani tescillenir bu arada bitiş konusunda. İyi evet geliyor.
Bugün bir küfürlü yayın gelir mi yoksa? O?
Yok abicim yok yani ben ölüme terk edildim ve yok yani yani ne yapayım ben bu oyunu <laughs> ne yapayım ya?
Çok baya... O ne lan?
<sighs>
<laughs> Arkadan da Ariana Grande Thank You, Thank You Next diye çalıyor belki. <laughs>
Evet öldük. Temizinden.
Libot.
Temizinden bir kere daha öldük. Hemen botumuzu tamamlayalım. Ya bu oyunlar gerçekten törpü oyunları yani.
Dalga geldi çete.
Bu oyun törpü oyunu. Sa- sabır ne kadar zorlanır oyunu bu. Ben şu an yani komik olacak belki ama Darius kadar güçlüyüm.
Güzel. Gelse flash. Al o zaman.
Darius kadar güçlüyüm. İlginç bir şekilde. Ceset, senin öne sürdüğün bir şey vardı daha dündü galiba. YouTuber olma konusunda. Onu bir daha söylesene.
Neymiş?
Dedin ya Türkiye'deki herkes YouTuber olsa. Bak.
Ha. Onu ye... <clears throat> Ha, ne oldu lan sesime?
Ne oluyor Ceset? Bak. Türkiye'deki herkes YouTuber olsa ve herkes birbirinin videosunu izlense, otomatikman otuz milyon kişi etse bu mesela. Herkesin otuz milyon izlenmesi var değil mi?
seksen bir milyon.
Hepsi izlemesin diyelim ki.
Niye? Hepsi izlesin canım. Herkese bir bilgisayar göndersinler.
Tamam.
İnternet çeksinler.
Tamam hepsi izlesin. seksen milyon. Herkesin videosu.
Herkes de like atsın birbirine.
Hem de Amerika'dan dolar alacağız.
Herkes
Google'da AdSense ödeyecek değil mi Türkiye'ye?
aynen öyle. Reklamları geçmeyecek kimse. Hatta Twitch yayını da olabilir bu. Aynı şekilde.
Peki bu mantıkla doları bir liraya düşürebiliyor muyuz?
Tabii canım. Ülkeye şimdi döviz girdiği için dolar da otomatik düşecek.
Ama burada bir şey var. Herkes zaten YouTuber. Ceset. Bu da yeterli.
Kumpir bir vejetaryen yemeğidir abicim.
Yo, içinde tereyağı var.
Tamam onu geç.
<laughs> Oğlum bir kere vejetaryenler tereyağı yiyor.
Boş ver. <chuckles> Ya bana ne abicim, kim ne yiyor yemiyor.
Dese veganlar yemiyor. Ya direkt outsmart oldun. Bu en son kumpire kısır mı? Evet, o, o kumpire kısır koy. Kumpire ama. Kısırı kumpire değil. Kumpire kısır koyan.
Kumpir zaten kısırlı olur ya. Abi bak çıldıracağım.